Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepiniz Çaylak Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere KAP'a düşen bir haber hakkında bilgilendirme yapacağım. Çuhadaroğlu Metal Sanayi ve Pazarlama Anonim Şirketi yeni bir iş ilişkisi sözleşmesi imzalamış. Şöyle aşağı indiğimizde detaylı bir bakalım buraya. Burada bağlı ortaklığımız Çuhadaroğlu Alüminyum Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin Kalyon İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ile Ziraat Bankası Projesi Podyum Cepheleri projesi kapsamında cephe işlerinin yapımına yönelik yaptığı görüşmeler olumlu sonuçlanmış. Bunun sonucunda bugün imzalanmış arkadaşlar bu sözleşme. Sözleşmenin bedeli KDV hariç 21 milyon 781 bin 350 eurodur diye paylaşılmış. Umarım bu yatırım, bu iş sözleşmesi her iki taraf için ve yatırımcılar için hayırlı olur. Herkese bol kazançlar diliyorum.